Evet dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir P U B G videosuyla ekibimizle sizlerleyiz. Win kovalıyoruz, win almaya çalışıyoruz. Selim, Alper, Bilal ve bendeniz TheGreatHilmi karşınızda. Umarım keyif alırsınız. Beğendiğiniz takdirde beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olarak destek olabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Videoda ayrıca Alper bize destek veriyor. Kamerası da burada, kendisi de burada. Sulu'yla beraber bize güzel bir aura, aura verecek bakalım.
Suluğumla. Sululuk. Su sululuk yapıyorum falan. Hani iğrençti.
Uf, tamam. Bizim bizim
Abi bize gelen yok.
Yayına yayına katıldığınız için teşekkür ederiz.
oğlum sen olmuşsun ama fazla olmuşsun.
<chuckles>
Abi şuraya atlayan bir takım var. Markama.
Umarım benim orası değildir markım.
Ben de bakmadım valla. Ya vallahi s Heh. Lan bu oyun kazanıyoruz lan. Bu oyun kaybetmek yok.
Alper'cim hadi.
Nokta.
Bu oyunu alıyoruz.
Bu oyunu alıyorsun hadi.
Şişme bot aldım.
Oo aldık o zaman oyunu.
Pişme Cem Yılmaz.
<laughs> Hocam şişme botla kazanıyoruz.
Ya ben U M P bulayım ya. Bu vektör mermilerini çekeyim.
Hocam evde bir şey bırakmadım.
Biz, biz burada kapışıyoruz loot için.
Ben ben almıyorum ya. Allah kahretsin. Almıyorum.
M P beş de olabilir ya, dur M P beş için. Tak, taktiksel de alayım. Evet. Smoke. Susturucu. E. Ace. Ace istemiyorum. Ace'i sal.
Şey var mı ya? U M P fazladan. Ya da vektör.
Ee, vektör benim binada var. En üst katta.
Sen de çok uzaksın be.
Aynen, ben uzağım size. Hı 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 hı. Şunu sal. Bunu al. Ee, iki tane sekiz bırak. altı x'i al. Şunu bırak, şunu al. Bunu al, geri gönder. Şunu alalım.
Bunu al yeni gönder.
Üstüne takmak için. Aynen. Lan bir U M P la. Bir U M P la. Çok şey değil la.
Bayağı çıkmadı ya. Neyse şarjörümü doldurmak için beş elli altı da alayım.
Uzatılmış C T isteyen var mı?
Ya.
Ee, olur.
M P beş K var burada. Markım.
Ah, U M P'yi buldum. Tamam. Şimdi sen git, sen git, sen gel.
O ne öyle?
Sen, sen, senden beş, senden dört.
Uzatılmış burada.
Abi adamlar mermi atıyor ha.
Artık gerek kalmadı bana.
Bize mi sıkıyorlar?
Buna ihtiyaç yok, buna ihtiyaç yok, buna ihtiyaç yok.
Yok abi ya.
Kar doksan sekiz var.
Tamam.
İsteyen.
Uzaksınız ya, bulurum herhalde.
Doktordan temiz kar doksan sekiz.
Bakınız bulamadı.
Hı.
Bir de üç seviye çantam var ha. O haliyle dolu yani.
Susturucu S N T var.
Bana bir şey istiyorum. Ee, ne onun adı? U M P'ye kompansatör istiyorum. Yok ben bilmedim, yok görmedim, yok duymadım.
Bulursam.
Kabul edilmeyecektir.
Çok net konuşuyorsun abi ya.
Geçtiğiniz yerlerde herhangi bir bulursam ve söylememişseniz mermiyi kafanıza yersiniz.
Namlucu freni değil mi?
Arz ederim, evet.
Aldım, buldum.
Adamsın. Nasıl korkuttum görüyor musun?
Uzatılmış hızlı çekim var bu arada. S M G için.
O var bende ya.
Onu alırım.
Markladım.
Şimdi ben şuradan bir tane eğit bıraksam. Tamam mı? Hadi bıraktık. Şuradan smoke bırakayım çünkü smoke tabancası gördüm. Neredeydi lan o? Heh. Gel abi. Bunu doldurayım. Bundan bir tane daha alayım. Bir de şuradan bir smoke daha alamadım. Neyse. Oğlum bir buz fırtınası geliyor. Bir kum fırtınası geliyor. Bu neymiş ya?
Yıkılmış kişiyiz ya, bilmiyorum.
Allah sen bilirsin.
Ah, şuraya bak, yürüyemiyoruz, böyle bir şey yok ya.
Adrenalin alacağım da nasıl alacağım ya?
Abi işaret i- imdat kalkanı fişeği var, alayım mı?
Al al al. O.
Alma hocam, alma. Alma Allah'ın cezasını. <gasps>
E.
Bu adamlar nerede çatışıyor abi?
Ha.
Bunlar deli mi?
Heh, kar da buldum. Abi bu kadar denk gelemez ya.
Bunlar deli mi abi? Bunlar ne sabahtan beri böyle çatışıyorlar?
Herhalde yirmi beş mermi yeter ya. Tamam, ben hazırım gençler.
Ben de okeyim abi bu arada.
Bu seferki loot kısmı biraz uzun sürdü. Öncelikle özür dileyelim.
Evet. Bu
Tamam. Ben bu seslere bir tık yakınım.
ne yapalım?
Siz çok uzaktasınız ama
O zaman biz sana doğru sana doğru mu gelelim? Buradan mı oynarız? Sen mi gelirsin abi?
sanki şurada adam gördüm.
Arabayla gidebiliriz. Gerçi bu iki kişilik.
Şöyle sağlı oynuyorum.
Yalnız Semih bayağı uzağa gitmiş.
Oynuyorum ben Semih abiye doğru.
Ben geliyorum.
Tırın tırın. Semih abi inşaatta.
Adam gördüm. Şu şurada.
Üf.
Adam gördüm dedi ve indirdi.
Hakan Yavaş.
Bu binadalar.
Bak şiirimi söktün.
<laughs> Dur ne oğlum.
Ben de şu evin şu, ben de şu evin çatıyı alıyorum ya.
Tamam bak burada üç dört kişiler. Adamı bitiremedim.
Olsun abi. Nazar.
Ama bunlar nereyle çatışıyordu çok anlamadım açıkçası. Arkasına doğru gittiler muhtemelen.
Gördüm, evet, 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 arkasına. Bak içeride. Şurada.
O
İçeride gördünüz mü? Bak çıktılar.
Şuradan bakıyor.
Yedi bir tane ağzına.
Çıktı. Çıktı açıkta. Sola geçti.
Kim?
Yerimi biliyorlar artık.
Birde bir. Tam arkamdan.
Birisi mavi şeyin orada. Solda biri yok değil mi bizden? Tamam yok. Sol tarafa doğru gitti.
Şurada gördüm.
Camın içi üstünde mi orada mı?
Binanın içinde binanın.
Beklemem lazımdı ya.
O sola giden beni bir naklayacak gibi hissediyorum. Çünkü daracık bir yerden bakacak. Ben buradan bir atlayayım ya.
Şuraya geç.
Benim yerim muazzam ha.
Burada. Senin sola gitti dediğin sağa döndü. Bir, bir kişi de şu taşın arkasında.
Kanka sol tarafınız bende güvende. Siz sağ tarafınıza bakın. Anlatabildim mi demek istediğimi?
Tamam.
Yani solda size kim yani gelen direkt ben size söyleyeyim. Beni, siz benim yerimi görüyorsunuz kanka.
Bilo nam namlucu frenini atabilirsin, buldum.
Şu an ben bütün Lost Leon'unuzu görüyorum şu an kanka.
Tamam tamam.
Susturucu S N T istiyor mu?
Yok, o da var.
Adamlar burada.
Dikkat, aynen biri orada sağlı geldi, biri sollu hala.
Aynen. Sol taraftaki yerler çıkmadı yalnız.
Selim çok uzaksın be. Selim çok uzaksın.
Yapacak hiçbir şey yok abi.
Abi niye oraya kadar gittin ya?
Ya. Gafil avladım da vuramadım. Ama bana vuramazlar. Aa vurdular.
Geliyor, geliyor. Bak bir tane şurada.
Evet.
Bilal senin oraya bir tanesi geldi.
Arkadaşını düşürdüm, onu kaldırmaya geldi.
Helal Bilal.
Helal abi.
Solunuz hala sol, solda sıkıntı yok. Ya şu evin arkasını göremiyorum ama onu dış... Şurada. Bak şurada, şurada, şurada. Bak şurada. İşaretledim turuncuda.
Tamam.
Bak orada geçiyor. Arkaya doğru gitti. Solun arkasına doğru gitti. Muhtemelen şu eve çıkacak.
Selim ben şimdi arkalı oynayacağım. Seni almaya çalışacağım.
Abi keyfinize bakın ya. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok.
Öyle buradan çıkarız ya. Buradan çıkarız. Şu an güzel, beni şey ben çok güzel işte bilgi bilgiler falan verebiliyorum buradan. Şu eve dikkat edin. Şu eve gitmiş olma ihtimali var. Sol çapraz doğru.
Onun camına bakıyorum sürekli de.
Aa şurada şurada şurada. Şurada kanka. Şurada. Şu evin arkasında.
Tamam. Tamam.
Şu, iki tane var. İkisi de şu evin arkasında.
Bekle, ben ses sesle duymam lazım.
İşaretledim.
Infoyu ver, devam et.
Şu evin arkasında hepsi.
Selim sen sen nerede yattın Selim? Bunun hizasında yattın değil mi?
Orada bir duvar var. Duvarın hemen önünde yattım.
Burada yattın değil mi?
Şurada.
Adamı gördüm.
Sol eve kaçtı galiba.
Hayır.
Çıkmadı.
Hayır. Çıktım.
Evin içinde.
Tamam. Selim'in çipi aldım, çıktım.
Evin içinde çıkma, çıkmadı. Bak işaretledim, evin içindeler şu anda.
Kask, kask bulursanız söylesenize. Seviye iki.
Şimdi şöyle garanti oynayacağız. Bunlar şimdi biz düşüreceğiz, yatacağız, bir sürü zaman kaybedeceğiz. O yüzden araba bulun. Başka bir kaldırma noktasından Selim'i kaldıracağız. Nereden kaldırabiliriz?
Kaldırma noktası nerede burada?
Adamlara yakın ya. Ya şuraya gideceğiz ya Puerta'ya gideceğiz.
Bir saniye. Kanka sen kaldır. Sen kaldır burada.
Emin misin? Oğlum oradan nasıl nasıl savunacaksın lan beni oradan?
Emin eminim kaldır. Ya sen sen kaldır, ben buradan görüyorum kanka şu anda orayı.
Tehlikeli ya.
E hadi bakalım.
Adam ne neye tatar ama hadi bakayım.
Hadi bakayım. Sana güvendim Alper.
Adana güven kanka.
Bak bunun bunun short videosunu yaparım.
Vallahi yap kanka. <laughs> Ben şu anda evin bakıyorum çünkü o adamlar şu an bakmıyorlar kanka o tarafa.
Smoke'layayım mı, smoklamayayım mı?
Smoke'la. Çünkü hani benim görmediğim yerden bakıyorlarsa diye şey yaptım, smoke'la yani. Ama şu an bakmıyorlar. Aa dur dur. Dur. Bak o bomba attı oraya. Geliyor. Solunda, şeyin solunda hemen.
Eyvah eyvah.
Bak şu şeyin solunda. Kaldırdın mı adamı?
Evet.
Evet.
Tamam. Şu şeyin işaretledim ya. Onun solunda kanka.
Tamam.
Direkt işaretlediğim hangarlara atlayacağım ben ya. Gidiyorlar mı bunlar?
Aa araba geldi. Araba geldi. Hem de takım arkadaşımı. Adam arabayı aldı gitti.
Alan geldi ya. Burada iki seviye kask var Bilo.
Aldım. Ee, çıkalım biz de artık. Onlar çıkıyor galiba.
Evet, onlar çıkıyorlar.
Aynen çıkıyorlar. Gittiler. Kanka benim yerim çok iyiydi ya.
İyi güvendim ha orada. Yani kanka iyi de mermiyi denk getiremezsen ne yapacaksın?
Kanka yerim çok iyiydi benim.
Hani
Adamın lastiğini patlattım lan. Uzaktan.
<laughs>
Yemin ederim. Kanka. Ulan.
araba bulacağız, araba. Bana doğru gelin.
Kanka çünkü sana doğru oynayacak herkesi kışkırtırdım. Çok güzel görüyordum seni. Kanka Los Leones'e gir.
Siz arka, arka tarafa arka tarafa bana doğru gelin.
Bir kupa var iki kişilik.
Tamam onu ha ben de buldum. Ona siz binin, ben de buna biniyorum.
Ben de buldum, ben de buldum.
Tamam.
Dört kişilik buldum bak ben de.
Selim nereye gidiyorsun sen, işaretle bize.
İşaretledim abi.
Tamam ben maviye gidiyorum abi.
Tamam.
Orada hem loot da yapabilirim.
Oha çok uzakmış lan.
Loot da yapabilirim orada o yüzden.
Ben ana yoldan Puerta üstünden gideceğim.
Arkandayız senin.
Yanına gidelim mi la? Ulan oğlum.
Alan dışı ama
Sen de uçtun değil mi Alper? Ben de uçtum.
Ben de uçtum ya.
<laughs>
Beni alsana.
Gel.
Oğlum buradan sesler geliyor.
ben geldim abi. Harbi mi diyorsun abi ya?
Aşama dört.
Gel Selim gel, safe. Hava var. İki seviye yelek var. İki seviye çanta var. Ağrı kesici enerji atıyorum sana şuraya, şunları al. Smoke al.
Yok abi şu an bir silahlarımı bir bulayım. Hemen uzayalım şuradan. Maca buldum güzel. İdare eder şimdilik.
Ne lazım?
Sniper. Herhangi bir sniper.
Alana bundan sonra yürüyorum artık.
Kask lazım.
Şu hangara
Abi aynen alana koşun siz. Alana koşun.
altı x var.
Geldim.
Var altı iki.
Dikey var. İki seviye kask var.
Hang hangarlara bakayım iki dakika. Zaten alana hemen koşarız.
Aspirin var.
Beril var.
Gazoz var.
A R komp.
<laughs>
Bu tepede sanki sıkıyorlardı ya.
Sniper silah bakıyorum sana da. Sniper S K S var kanka.
Bu arada namlu ağız baskısıyla uzatılmış bende de var. Hatta dört x dürbün de var hacı. Sniper'ını şey yaparsın. Dragunov falan çekersen.
Bakıyorum abi. M K on iki buldum. Kafi.
S K S istersen S K S var.
Tamam, mini buldum.
Bak burada uzatılmış şarjör var.
Mini oynarım.
Alan geliyor. Ben giriyorum artık.
Aynen abi, siz girin.
Of.
Ben yetişeceğim size.
Alana bak.
Ay benim yedi altmış iki azmış ya. Bana bir on on beş tane yedi altmış iki verebilir misiniz gençler?
Bende de yirmi yedi tane var ha.
Aa, ben şimdi burada bıraktım.
Neyse.
Şurada adam var.
Lan ağzımıza şey attı.
Ağzımıza değil o kanka. Şu evlerde adamlar var.
Acaba ben pusma modunu açtım. Bence onu şey yapabiliriz.
Şurada adamlar var.
Biz şu şeyi yem, yem yapabiliriz bu arada.
Selim canım çok gidiyor Selim.
Sıkıyorlar. Yeşil sıkıyor.
Aynen, şimdi koşuyorum.
Yeşil sıkıyor. Dikkat edin.
Arabayla drop'a geliyorlar.
Abi alan ne kadar kötü verdi ya.
Saraydakiler de drop'a gidiyor.
Sol, solda araba var.
İki, iki kişi drop'a gidiyor şu an. Dur. İki kişi drop'a gidiyor.
Ha yesinler birbirine. Bırakın yesinler birbirlerine. Ben imdat fişi atıyorum oraya ve hepsinin kafasına düşüyorlar.
Kitin var mı Selim?
Var var.
Vuralım mı?
Bak sarıda adam var mı Semih? İşaret koymuşsun.
Drop'ta adam var. Hayır, oradanlar çıktı.
Nereyle çatışıyorsunuz abi?
Ara, a- arabanın arkasında. Arabanın arkasında bir de smoke'un içinde. Hafif sağlı. Hafif sağlı tepede.
Abi bir şey diyeyim mi? Tam
otuz
Bak bir araba daha geliyor.
lokasyon.
saniye al- alana gitmemiz lazım.
Aynen, tam lokasyon nerede şu an adamların acaba?
Gittiler, sağa doğru gittiler.
Kanka biri drop'ta. Çıktı mı o drop'taki?
Çıktı çıktı çıktı.
Tamam. Selim sana biraz boost vereyim mi?
Tepede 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 tepede.
İşaret işaret işaret.
İşaretli işaretlediğim yerde.
Burada.
Ben sollu ilerliyorum.
Nasıl oynayabilirim?
Beyler sollu ilerliyorum.
Abi şu evlerin şuradan yürürüz.
A- alana gitmemiz lazım evet.
Bir saniye.
Ama üstümüze de adam kaldırdılar.
Sis yolu yapsak mı? Yapabilir miyiz?
Nereden sıkıyorsun lan?
Ah!
Hadi be yedi altmış iki ol be. Önümüzde araba gitti lan.
Hala hala sağ arkamızda çatışıyor adamlar, böyle bir şey.
Önümüzde
Araba adam atlıyor. Paraşütle.
Abi sağ arkamızdan M G üç geliyor yalnız.
burada adamlar var.
Arabanın orada indiler.
Kulübenin arkasında bomba atıyorum.
At oraya, o kulübeye ne varsa atın beyler. Sana tüküreyim ya. Gittim. Smoke'ta, smoke atıp beni kaldırabilecek mi?
Öldü.
Smoke atıp kaldırabilecek var mı?
Oha neyde ölüyordum abi?
Kanka beş kişi kaldılar.
Hadi bakalım. Gelsin galibiyet hadi.
Oğlum daha bir kilim var ya.
Bence direkt al direkt alana gidip şeyi alalım. Pozisyon üstünlüğünü alalım.
Benim o yok.
Bana bana yedi altmış iki lazım.
Vereyim.
yedi altmış iki bende on dokuz tane var.
Vardı galiba.
Vereyim.
Abi sağ altta bir tane M G üçlü adamlar çatışıyordu bak, dikkat edin arkamızda.
Tamam aldım.
Evet evet aşağıdalar bak. Düştü şu kaya arkası.
Bir saniye.
yedi altmış kaldı mı Semih?
Yakalım abi yakalım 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 yakalım.
Aldım aldım.
Yak abi yak abi, flashlayacağız gireceğiz.
Kanka flash'ım var.
Dört tane flash spamlıyorum oraya.
Ama sen de flashlanırsın ya. Solda, solda aşağıda.
Düştü. Öldü ikisi de.
Helal. Tamam. üç kişi kaldı.
Şu, şu kayanın arkasındalar.
Ne?
Şuranın aşağısındalardı.
Öldüler öldüler onlar öldü oğlum.
Öldürdük onları, öldürdük.
Birileri daha var sanki orada ama.
Hangar hangar. Hepsi hangarda.
Hangar bize doğru gelecek bu arada.
Evet evet evet. Şurayı alalım. Şurası çok iyi. Buradan var ya.
Hangar dediğin şu yukarısı mı? Yeşildeler mi?
Evet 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 evet.
Alan vuruyor şu an onlara.
Tabii. Sağ üst.
Sağ üst mü?
Sol üst sol. iki yüz on beş tarafı.
Ay sol.
Lan sağa baktım bir an dedim ne oluyor? Lan nereden vurdu bu? Sağda harbi adam olabilir ha. Dikkat edin.
Selim seni şey Alper seni almaya çalışacağım.
Ben şu an şeydeyim. Cover'dayım da.
Tamam. Tamam aldım seni.
Kanka birisi sağdan sıkıyor. Sağda biri var bence. Pardon adam. İmdat fişi atayım canım, korkuyorum.
Helalsin Selim. Helalsin Selim.
Yedi bayağı.
Helalsin.
E, Of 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 of.
Son vuruş. Az kill.
İmdat fişeğini kafama atıyorum hocam.
Abi az kill öz kill. Nerede o? A- attım mı? Dur kafamı. Ya yetişemedim ya. Abi öyle kötü de düşüyor ki bunlar var ya. Neyse bir dansımızı da yapalım da. Videomuzu da bitirelim. Ses yapma, ses yapma, ses yapma. Evet. Evet, win kovalıyorduk. Win'imizi aldık. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenerek, abone olarak da destek olabilirsiniz. Şu karşıda tabelasını açmış olduğumuz arkadaş bizi taşıdı bu oyun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle diyorum.
Ön...
Hasarlara bakmak isteyeceğim. Çünkü Selim bayağı güzel bir yatırdı onları.
Ben çok vurmuşum.
Kaldıranlar sağ olsun abi ya.
Estağfurullah, estağfurullah. O ne, nerelerden geldi bu oyun?
<clears throat> İki tane hangar loot'uyla birinci olduk.
Bakalım. beş yüz seksen. İyi ya, ben de gene üç yüz hasar vermişim ya gene.
Ya şu oyunda şunu fark ettim kanka bak, gerçekten şunu fark ettim. Mesela bak ilk atladığımız yerde bir tane gözcü olması harbiden çok şey fark ettiriyor.
Evet tabii canım. Tabii ki.
Ya ben belki vuramıyorum. Yetenek yok o kadar. Bari diyorum göreyim sağ solu. <laughs>
Ya abi.
Ya info veriyorsun abi.
Efendim
En en değerlisi o zaten.
başka videolarda görüşmek dileğiyle.
Kanka gör.
Baş baş.